Alistar küçük buff. Oha. Bu ne lan? Ne olmuş buna ya? E daha mı az vuracak? Bir dakika, şimdi crit kasmalı mıyız? Kasmamalı mıyız anlamadım. Oğlum bu char aslında crit kasmasak.
Gold Elo için önerebileceğin jungle var mı? Var. Stansfield.
<laughs>
Ay, ay.
Oo. <laughs> Ay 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 ay. Uh. Neydi o ya kaptan? Captain. Ne yapsa destroyladı var yemin ediyorum ya. Bu Vlad sıkıntı olabilir. Crit gitmesen mi bu oyun? Maw of Malmortius'lu build iyi olabilir gibi bu oyun aslında. Crit kasıyoruz da G P değil mi artık full? Yok, kim dedi onu ya? Sen patch'e bakmadın mı? Her şey critle artıyordu. Evet ama Hexdrinker almam lazım oyun bir kere. Crit scale'i düştü ama mesela Powder Keg'in her şey critle scale'iniyor. Zaten critle scale'iniyor her şey. Pasifine crit eklediler sadece. Ne değişti ki başka? Başka bir şey değişmedi. Abi yine mi öldüm ya? Na- nasıl kazanamam o trade'i anlamadım. Grass'ı beklesem de ölmeyecek gibiydi. Erken oyunu güçsüzleştirdiler G P'nin. Q'larımız falan daha az vuruyor. Yoksa G P direkt güçsüz, güçsüzleştirilmedi bence öyle çok.
Sheen alamadım, öyle bir sıkıntımız var. Harcayabilirdim aslında da. Aynı kişiye fokuslansanız, mal mal oynamasanız belki adam öldüreceksiniz. Yine öldürdünüz ama güzel. Al bakalım ulti. Hop hop hop. Şimdi kimle dans ediyorsunuz lan siz? Çaça! Oğlum asist alamadım lan. Öküz herifler sizi. Yani hasarı yeteceğini sanmıyorum beni öldürmeye ya. Kanka peki anlıyorum. Okey. Ignite atmadı mıydı lan adam az önce? Dur vurma onu. İrelia buraya mı geliyor? İrelia'nın canı azdı, gelmez buraya bence. Nice. Gitme gerek yok oraya galiba.
Adam neden canını fullerek çıktı lan içimden? O nasıl, oğlum o nasıl bir can doldurma lan? Oğlum öyle bir can doldurma var mı öyle bir şey? Da Vlad Ghost basarsa ölebilirim. Güzel. beş yüz yirmi beşte Grandmaster oluyor mu beyler? Oo. Karşı üst koridor usta güçlü baya. Bu çok nerfiydi ya. Yüzdeki M S ne oğlum? Hmm. Vlad matchup zor bu arada. Bugün oynadık, aynı matchup oynadık ya. Vlad iyi buff mı aldı bu yama? Vlad ne buff aldı lan bu yama? Ben görmedim Vlad buff'ı falan. Can yenilemesi arttı minyondan. Ben niye görmedim öyle bir değişiklik? Kalkan yayı al bu sefer de. Alamam ya. Boyun Trinity Mav çıkmayı planlıyorum. Adam beni setuplıyor öldürmeye de. Al o zaman. Bizimkiler double kill mi verdi? Enayiler. Adam flash attı. Bizim her yer kaybediyor. Herhalde bir tek okey olan ben varım. Tamam, eşyalar güzel. Devam edelim de arkasında Viego var adamın. Öyle bir sıkıntımız var. Oğlum o nasıl bir... Niye yük... İlk defa böyle bir şey duyuyorum ha. Niye yük biriktirmiyorsun? Vallahi ilk defa duydum öyle bir şey.
Güzel. Niye yük biriktirmiyorum? Niye yük biriktirmiyorum lan? Oğlum harbi soruyu da anlayamadım. Nasıl bir soru lan o? Lazım çünkü o. Talon trollemeye mi çalışıyor lan? Riskli oynuyor gibi. O görüyor. Aa, enayi kili. Johnny. Bizim Cassiopeia ama nereye pusmuş abi? <laughs> Yok artık hayvan seni. Aa, helal lan bot değil. Oğlum oyunu kazanıyoruz. Ölme hemen. O flash neydi? Abi o flash neden attığımı söyleyeceğim. Abi toptan kuleyi alacaktım ya. E Q atacaktı bizim adama. Onun önüne geçecektim. Adam öldü direkt bizim eleman. <laughs> Bok gibi gözüktü o yüzden. En azından abi düşündün en azından filan deyin. Öl lan. Bir tane daha vur ultiyi. Vurmadı. Al onu. Onu öldüremez o seni. Şşş, oradan geçiş yok kanka. Okey. Şunu patlatamazsın lan. Ben. Oha be kanka. Abi göt seni. Öküz herifler. Abi bu arada dojlamadım mı o Q'yu ya yukarıya doğru? Değil mi ya, siz de diyorsunuz değil mi? Lan bana da öyle geldi. Yukarı doğru adım attım abi adamı dojlayacağım diye. Ama atılmıyor. Çok ayıp, özür dilerim. Değmedi o. Bir de flash ulti atıyor. Hayvana bak sen. Ölme lan. Güzel. Tamam ben eşyamı aldım yine revert. Aa bu kim? Git lan! Ödüm koptu oğlum. Ben kaçan adamlar otuz kişi geldi. Kanka üç kişi ne yapıyorsunuz orada? Aha sıra sende kanka, geliyorum.
Kanka enayi Cassiopeia ya. Adama yardım edeceğim diye öldüm. Köpek seni. Belli değil mi abicim adamların orada olduğu? Nerede adamlar sana göre acaba? Flash atsın, harcamam abi ben o flash'ı. Adamlar da sonra flash'ı. Hiç vallahi uğraşamam. İzin vermiyor. dört kişi bot side'de olduğunu bile bile adam. Oo. Bence yapmayın öyle bir şey. Drake var. Kim flash attı yine ya? Biri flash attı benden kaçmak için. Alır mıyız lan? Daha öleceğiz. Flash'ımı atmıyorum adama ya. Vlad'ın flash'ını aldım. Baron'u çalamayacak demek. Aa, nasıl değmez lan o? Adamın zaten W'su var. Güzel. Adamlar geliyorlar lan. Ultim yok. Öldüler ki. Ne yapıyor bu enayiler? Uğraşmıyorum bununla. Burada dikkat edeyim de. Ne yapıyor lan bu adamlar? Nasıl triple kill? Oh, ikisini çaldık Allah'tan adamlar. Bitmeyecek herhalde. Biter biter ya. Güzel. Nice.